otuz sekizinci soru. Oğuz Bey sebze yetiştirmek için yaptığı yarım silindir şeklindeki seranın üzerini cam ile kapatmıştır. Oğuz Bey yetiştirdiği ürünleri aşağıdaki gibi genişliği iki metre olan araçla seraya temas etmeden çıkarabilmeyi hedeflemektedir. Buna göre aracın yüksekliği en fazla kaç santimetre olur? Şimdi seranın girişini şuraya temsil olarak çizelim. Çapı beş nokta ikiymiş. Yani yarıçapı iki nokta altıdır. Kamyon da şöyle temsil olarak çizelim. Tam ortaya alarak girmek istese şöyle bir genişliğe ihtiyacımız olur. Şimdi ortaladığı için şurası bir metre olur. Şurası da yarıçap kadar, yani iki nokta altı metre olur. iki nokta altı metre olur. O zaman şurası yükseklik olur. Şimdi burada bir dik üçgen oluştu ve bu üçgen beş, on iki, on üç katıdır. beş, on iki, on üçün sıfır nokta iki katı. Demek ki H sıfır nokta iki çarpı on iki yani iki virgül dört metre. Bu da iki yüz kırk santimetre yapar. Eğer değmesini istemiyorsak iki yüz kırk santimden küçük olmalı. Yüzde tam sayı değer olduğu söylenmiş. Bu durumda cevap B olur. iki yüz otuz dokuz.